Seni dinliyorum.
Dinleyecek bir şey yok. İşini bitir git.
Şşş. Sessiz dedim. Hepsine savaş açtım. Bunlar bizi salon adamı zannetti. Hepsi racon kestiler. Şimdi sıra bizde.
Açılış ne zaman?
Sorma, sorunlar bitmiyor ki.
Yapabileceğim bir şey var mı?
2 milyon doların var mı?
Var.
Siz kimsiniz?
Biz seni mezara koyan, öldüren, sonra dirilteniz.
Allah'sanız öldürün!
Sen geri alacaksın. Ben de sana hazineni geri vereceğim.
Bizde olmayan, sizde olan ne var ki?
Bir düşünün bakalım neyinizi kaybettiniz. Benim cesedimden elde edeceğiniz hiçbir şey yok. Ama ölü ya da diri bu imparatorluğu başına yıkacağım Karahanlı.
Usta nereye gidiyorsun peki?
Tatile Memati. Tatile.
Usta çoluk çocuk yüzümüze güler.
Kim gülüyorsa gülsün. Artık umurumda değil. Memati. Bitti. Buraya kadar.
Öyle mi usta?
Öyle. Kafana sıksalar ruhun duymayacak Memati.
Usta! Usta!
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Ben tanıyorum. Bir gün gelecek tanıması gereken herkes, herkes onu çok iyi tanıyacak.
Benim korkularım yok. Kaybedecek bir şeyim de yok. Kafamın tasını attırırsan o zaman mafya avukatı olurum. Sizin gibi dil kesip postalayıp küçük mafyayla da çalışmam. Alemin en büyük kimse onunla çalışırım. Sizi de bir gün yaşatmam.
Elini çek, ananı sikerim senin.
Beni tanımadın mı?
Tanımadım.
Ben şimdi sana Ali mi diyeyim, Polat mı diyeyim? Ne diyeyim?
Tanışıyor muyuz?
Vallahi kırıldım. Az harçlığını almadık Elif'le.
Leyla sen misin?
Elif'i unutmadın değil mi usta?
Elif seni seviyor. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.